Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Coinbase'e nasıl para gönderir, nasıl paramızı geri çekeriz, nasıl üye oluruz, bunları göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler dostlar. Videoya başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Eğer dostlar sizler risk almadan kazanç sağlamak istiyorsanız kanalımdaki kazandıran seri adlı oynatma listesini izleyebilirsiniz. Burada risk almadan en az riskle kazanç sağlama yollarını sizler için yayınlıyorum dostlar. Buralardan risksiz, en az riskle kazanç yolları sağlayabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi bu videomuzda Coinbase'e nasıl kayıt oluruz? Videonun açıklamalar kısmındaki referans linkine tıklayarak ne yapabilirsiniz? Bu Coinbase'e gelip kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt işlemi çoğu borsada, çoğu yerde aynı şekilde gerçekleşiyor. Ne yapıyorsunuz? E-postanızı, işte şifrenizi, telefon numaranızı vesaire bunlarla kayıt olarak borsaya giriş yapıyorsunuz. Burada her borsada olduğu gibi öncelikle K Y C yani kimlik doğrulamanızı yapmanız lazım. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra bunun onay süreci var. Onaylandığında zaten burada size bilgi verir dostlar. Onaylandıktan sonra bize geri kalan ne oluyor? Şimdi öncelikle dostlar şunu tekrar söylemek istiyorum. Referansla kayıt olmak borsalarda önemli bir şey. Niye? Borsalar bize referanslar sayesinde bazı fırsatlar veriyor ve bu fırsatları referanssız linklerle kaydolduğumuzda kazanamıyoruz. Burada da bir fırsat var. Nedir? Siz bu borsaya kaydolup yüz dolarlık bir meblağ yatırdığınızda, bu kripto olur veya U S Tether olur, yüz dolarlık bir kripto gönderdiğinizde size on dolarlık bir kazanç sağlıyor dostlar. Tabi burada öğren kazan kısmı var. Bununla ilgili diğer videomu izlerseniz zaten bunları göreceksiniz dostlar. Şimdi biz ne yapalım? Buraya yatırma kısmına geçelim. Nasıl yatırabiliriz? Al sat yapabiliriz kredi kartıyla ama tabi ben şu anda ne yapacağım? Diğer borsadan yani Huobi'den buraya gönderim sağlayacağım. Sağ üst köşedeki gönder al kısmını tıklıyoruz. Buradan al diyoruz. Al dedikten sonra anında transferleri aç. Şuradan varlık olarak ben L T C'yi seçeceğim, seçeceğim. Litecoin'i. Bunun fee ücreti daha düşük normal Bitcoin'e göre, bilmem başka kriptolara göre. Buradan adresi kopyaladım.
Kopyaladıktan sonra Huobi'ye geldim. Huobi'de bakiye kısmından yatırma ve çekme kısmına geliyoruz dostlar. Buraya yatırma çekmeye geldikten sonra çekme diyoruz. Sizlerle beraber ben de şu an bu işlemi gerçekleştireceğim. Ne çekecektik? L T C çekecektik. Buradan L T C yazalım. Litecoin yazdıktan sonra ki tamam tamam bunları onayladık. Şu anda içinde L T C olmadığı için işlem yapamıyorum. Ne yapacağız o zaman? Huobi'den öncelikle biz Litecoin L T C alacağız. Bunu nasıl yapacağız? Spot işlemlere geldik. Borsa dedik. Buradan burada ara diyoruz. Arama kısmından ben L T C U S D T dedim ve tıkladım. Buradan ne yapacağız dostlar? Biz buradan alış fiyatımızı giriyoruz. Ondan sonra alınacak miktarı seçiyoruz. Ne kadarlık bir alım yapacağız? Şöyle yüz iki uygundur dostlar. Ondan sonra bakalım şöyle piyasaya. Yani bu fiyat şu anda uygundur. Şöyle L T C al dedik. Satın alma işlemini gerçekleştirdi. Şimdi biz ne yapacağız? Direkt Huobi'nin sayfasına gireceğiz. Bakiyemizden borsa yatırma çekme kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi nerede o? Evet, burada bizim bu kadarlık bir L T C'miz var. Bunu ne yapacağız biz? Yatırma çekmeden çekme diyeceğiz. Çekme dedikten sonra Coinbase'den biz ne yapmıştık? Şöyle L T C dedik. Buradan adresi kopyaladık. Huobi'ye geldik. Ne demiş? Çekme adresini buraya yapıştırın. Buraya yapıştırdık. Şöyle M T ile başlıyor, U ile bitiyor. Doğru mudur? Doğrudur. dört U ile bitiyor. Bu adresimiz bizim doğru. Bunu L T C ağından gerçekleştiriyoruz. Bunun hepsi diyoruz dostlar. Hepsi bizim Buraya geldi. Hepsi dedikten sonra çekme diyoruz. Bu şekilde dostlar biz buraya ne yapacağız? Çekme işlemini gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise buraya kriptonuz geldi. Kripto geldikten sonra ne yapmanız gerekiyor? Sizin on dolarınız yani belli bir süre sonra hesabınıza yatacaktır. Dediğim gibi buradaki öğren kazan kısmına gelen testleri de değerlendirmeyi unutmayın. Buradan da yine on beş, yirmi, yirmi beş dolarlık ve zamanla yeni testler açıldıkça iki, üç, beş dolarlık kazançlar sağlayabilirsiniz. Buraya geldiğini varsayıyoruz. Sonrasında yine aynı işlemin tam tersini yaparak bu defa buradan gönder diyeceksiniz. Elinizdeki L T C'yi göndereceksiniz. Bu defa buradan yatırma yerine çekme, pardon, çekme yerine yatırma diyeceğiz dostlar. Yatırma dedikten sonra L T C'yi seçeceğiz. L T C'nin yanında yatırma var. Yatırma kısmına tıklıyoruz dostlar. Buradan ihtiyacımız olan adresi alacağız. Yatırım adresi gönder diyor. Buraya yatırım adresi diyeceğiz. Tamam. Onayla dedik. Buraya bizim neyimiz geldi? L T C ile ilgili adresimiz geldi. Buraya kopyaladıktan sonra Coinbase'e geldik. Adresimizi buraya yapıştırdık. İsteğe bağ... Heh. Bir, pardon dostlar, buradan Bitcoin değil L T C olması lazım. L T C dedik. Şimdi yapıştırdık. İsteğe bağlı mesaj diyor. Buradan şu yukarıdan L T C bakiyemizi seçiyoruz. Şu şekilde yaptık. L T C bakiyemiz ne kadarsa yazıyoruz dostlar. Sonra devam et dedikten sonra ne olacak? Buradan çekim işleminizi yapacaksınız. Hangi borsaya istiyorsanız aynı işlemler geçerli zaten dostlar. Buradan oraya, oradan buraya gönderme ve alma işlemleri bu şekilde. Buradaki on dolarınızda yine yüz dolar referansla kaydolduktan sonra yüz dolar yatırırsanız buradaki on dolarınızı da alabilirsiniz dostlar. Coinbase'de yatırma ve çekme işlemleri bu şekilde. Kredi kartıyla da alım satım yapabiliyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Buradan seçiyorsunuz. Burada dolar yazmasına rağmen bizim bankalarımızdan dolar çekilemediği için bunları T L olarak görebilirsiniz. Ona göre bir yatırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz dostlar.
Bunun Coinbase ile ilgili şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar öğren kazanla ilgili görebilirsiniz. Burada yine kazanç yolları var. elli dolarlık iki tekrarlayan satın almanızda ne yapıyormuş? Size beş dolarlık bir meblağ veriyor. Bir arkadaşınızı davet ettiğinizde yine on dolar tutarında bir B T C kazanabilirsiniz. Aşağı tarafta da size açılan testleri göreceksiniz. Ben burada toplamışım zaten buradan. Bazı açılmayan testler var bende. Onlar da açıldığında umarım ben de geri kalanını toplayacağım. Bu şekilde kazanç elde edebileceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.